Oyunu oynadan herkese merhaba. Ben Ilgaz. PlayStation'ımı aldım. FIFA on beş ile birlikte görüyorsunuz zaten. Bugün ilk videomu çekeceğim. Yanımda Kaan var. Konuğum. Kaan gel buraya istersen. Evet arkadaşlar, Kaan burada. Ee, onunla birlikte Kick-Off'ta ikili maç yapacağız.
Merhaba.
Ee, başlayalım isterseniz videomuza. Gel Kaan. Kaan istersen sen şuraya geç. Orada ol.
Abi benim şeyim nerede?
Şu kumandayı al. Geç şuraya. Otur. Arkadaşlar başlıyoruz videomuza. Evet, kick-off diyelim ilk önce, bir dakika. Kick-off diyelim. Ee, ben tamam başlayalım şöyle. Ben e, Kaan e, Galatasaray'a Fenerbahçe yapalım istersen.
Tamam. Olur da ben...
Arkadaşlar Galatasaray Fenerbahçe maçı yapacağız. Ee, ben Galatasaray olacağım. Kaan Fenerbahçe olacak.
Bir ben...
Başlayalım.
Oğlum.
Ver ben sana ayarlayayım Kaan.
Abi ya.
Evet, Kaan da Fenerbahçe oldu arkadaşlar. Ben bu formayı istiyorum.
Ben de bu.
Kaan da onu istiyor. Maça başlayalım arkadaşlar. Evet.
O gaz gene beni ezecek.
Ee, evet arkadaşlar, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Çok küçük bir kesinti olacak.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ee, az önce Kaan'la bir şeye karar verdik. Videomuz cezalı olacak. Cezamız şu, bir dakika.
Ketçaplı su.
Arkadaşlar ketçaplı su. Ee, çok kötü olduğunu düşünüyoruz. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar e, aşırı kötü olursa diye su ve peçete de getirdik.
Evet.
Ee, başlayalım maçımıza. Hatta direkt şöyle maçımıza geçelim. Kaan biraz kaysana. Hadi şu tarafa.
Kameraya gitti kamera.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar hatırlatayım, ben Galatasaray'ım, Kaan Fenerbahçe. Maç başladı.
Bu kadar eziyim işte ya.
Topu aldım, topu aldım, topu aldım.
Arkadaşlar bu kadar eziyim yani.
Arkadaşlar Kaan daha ilk defa oynuyor PlayStation'ı.
This should be a cracker today.
Ama
Really looking forward to it.
bakalım ne olacak, her şey olabilir.
I think the noise here is going to be incredible. The ground literally seems to
O, o topu yakala.
Anam benden çıktı.
shake with the way that they bounce around the supporters for these two Turkish giants, Galatasaray and
Böyle bunu yapmayacaktım ya.
Hadi be.
Fenerbahce.
Hadi al o topu.
It's one of the great ties, and uh, certainly in Turkey.
Bas.
And they come from about four or five hours
Abi oha be. Fol değil mi o?
To.
before kick-off, don't they? Just to
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Gel oğlum. Tamam vur. Ha, abi nerede?
Evet, Muslera. Verelim şöyle Semih'e.
Selçuk İnan.
Ondan.
Ondan Selçuk. Selçuk kaleye gidiyor. Selçuk kaleye gidiyor. Selçuk. Selçuk vurdu, gol oldu. Arkadaşlar ilk golümü attım. Çok sevinçliyim. Kaan. Kaan ne oldu Kaan?
Şimdi videoda olmasak buna buna bir tokat çakarım yani.
Hadi hadi geç şuraya, geç şuraya, hadi hadi. <laughs> Selçuk İnan gol atıyor.
Ya.
Got his foot through it.
Daha yedi altıncı dakikada.
Score is one nil.
Abi çok ezim ben ya.
Aldım topu.
Daha yeni oynuyorum. Yeni başladım ya.
Yok lan.
Abi oha be.
Topu topu. Hadi be. Çok süper pozisyon. Oho oho oho.
<laughs> Süperiz süperiz. Yürü. Koyacağım lan sana. Koyacağım ben. Hayır.
Burak Yılmaz. Burak Yılmaz kaleye gidiyor. Burak vurdu. İkinci gol geldi. Burak Yılmaz vurdu.
Abi, abi.
Galatasaray iki sıfır önde.
Abi zaten ben içeceğim yani. Şimdiden içsem yani.
Tamam hadi geç şuraya geç.
Ya, of.
Evet arkadaşlar onuncu dakikada bir gol daha.
Strike that was. It's just arrowed into the side of the goal.
Of be. Abi içeceğiz suyu. Ay, içeceğiz ketçaplı şeyi. Suyu.
In he goes with the tackle.
Suda deniz artık ona. Ne diyeyim ya?
Ketçaplı su içeceğiz ya.
Şöyle Muslera'ya gönderelim. Ondan Çamdal.
Oğlum ne oluyor lan?
Olcan Adın. Burak Yılmaz'a.
Hadi be.
Burak Yılmaz kaleye gidiyor. Burak vurdu.
Abi gene aynısı olmayacak. Gene aynısı olmayacak.
Volkan.
Hadi be.
Volkan topu aldı.
Aferin.
Fenerbahçe'de.
Abi şuna bak ya.
Kaan. Arkadaşlar Kaan'a bile ileri vuruyor hiç düşünmeden.
Abi ne yapayım yani?
Top da bana geçiyor Kaan. Ne yapayım deme yani. İleri vurma. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz kaleye gidiyor. Burak Yılmaz. Burak geri döndü.
Gidemiyor, gidemiyor.
<laughs> Topu kaptıracak mı?
Showing some physical game here, some fair way too, and that's a
Topu kap kaptırmıştı.
Kaptırdı.
Galatasaray topu geri almayı başardı.
Felipe Melo.
<laughs>
Burak. Burak. Ondan
Oha!
Felipe Melo direğin yanından kaçırdı golü.
Riding the post.
Direği sıyırdı arkadaşlar.
Ülker benim soyadım bak. Görüyorsunuz. Gol. Oha be! Abi gol olursa.
Burak Yılmaz. Kazma. Kazma o, o şutu bile kaçırdın ya. Burak kazmasın ya. Kazmasın Burak.
Abi gol olmaz bu ya. Hep kornerlerden gol atıyorsun.
Hadi. Kafayı vurdu.
Direkt, direkt.
Buruma.
Direkt.
Vurma yere yıkıldı. Direkt.
Abi bir de PlayStation dörtten oynadığımız için.
Arkadaşlar PlayStation dördü yeni aldım. Tavsiye ederim. Bütçenize uygunsa bence alın yani. Çok güzel.
Aynen.
İnternete de giriliyor.
Give the ball away.
Çok güzel.
Abi nereye yapıyorum ya?
Hadi hadi hadi.
Ketçaplı suyu ben içeceğim ya.
Belli olmaz.
Affedersin şimdi videoda bir şey diyeceğim. Abi orta açacak, bak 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 bak.
Hadi be.
Abi orta açamaz. Ya nereye atıyorum be?
Kaan dağlara taşlara gönderdim be. Dağlara taşlara gönderdim.
Ne yapayım ya? Hadi.
Wesley Sneijder.
Abi ya çok.
Yaptı ortasını uzaklara.
Hayır. Onu ben yaptım.
In goes the cross.
Oha! Hayır, hayır.
Burak vurdu, direkten döndü. İkinci kafa Volkan topu kaptı.
Well, it was a really good header, but uh, the keeper
Süper.
Arkadaşlar iki tane kafa vurdum, ikisi de olmadı be. Olmaz böyle bir şey. Felipe Melo, Felipe Melo yaptı ortasını Burak'a doğru.
Hayır olmaz, olmaz, olmaz. Hayır, hayır be.
Burak vurdu direkt üstünden.
Too slow this time, but uh,
Burak kaçırdı be, hadi be.
It's looking dangerous, really, every time the ball comes in the box. Certainly the defenders have got to mark him tighter.
Acaba nereye atsam?
Hadi Kaan. Kaan vur şunu hadi ya.
Tamamdır. Oha! Nereye çıktı lan?
That was an easy decision for the assistant.
Ne oldu be?
It's offside.
Offside mı?
He's gone too early.
Offside var.
La la la. La la la.
Felipe Melo.
Hadi. Oha! Hayır!
Here's the chance.
Vurdu. Bu kaleci Volkan.
Oh be! Helal. Helal, helal. Vur. Vur ileri. Helal.
Good piece of defensive clearance that was.
Hayır. Koşun be.
Burak, Burak vurdu, kaleye olmadı. Bir, bir bu.
There's the goal in the volley.
Ne yaptın ya?
Great clearance.
Arkadaşlar nasıl vurdu bilmiyorum.
And it's gone out for a throw.
<laughs> İnanılmazdı.
Vurma, vurma.
Geri git. Vereyim şöyle. Yapayım ortamı. Çok uzaklara vurdum.
Oha! Hayır, o, o gol girmez, o gol girmez. Vur ileri. Gene vur. <laughs> O da vurdu.
Muslera.
Kaan düzgün oyna bak. Muslera ile çıktım.
iki sıfır olur mu ya?
Hadi abi arkasında kaldı.
iki sıfır olur mu be?
Kaan, Kaan. Kaan bak sana gol şansı. Bak sana gol şansı. Kaan hadi git at.
Here's a shot.
Hadi be.
Well, it is a shot and not a bad effort. No, not bad, but uh, in these circumstances, for a player at this level, you would hope that he, he can work the keeper
Kaan neredeyse golü atıyordu.
Abi bu kadar eziyim işte ya.
there.
Olsun be, olsun, bir şey olmaz.
Görüyorsunuz. Adamlarıma bak. Çıldırdı.
Arkadaşlar ben PlayStation'ı birkaç gün önce almıştım. O yüzden ne yaptın ya?
Ben bir şey yapmadım.
Bir daha şuna bas, yuvarlığa bas. Bir daha yuvarlığa bas. Yuvarlığa bas. Yuvar buna.
Bas. Ta arkadaşlar özür dileriz, bir sıkıntı oldu.
He might be through.
Ve vurdu. Oh, penaltı! Penaltı!
Penalty.
Bir dakika, penaltı mı?
Oha be.
Arkadaşlar Gökhan. Bir dakika.
Bir şey yok abi ya.
Arkadaşlar penaltı kazandım. İnşallah atabilirim.
Bek.
Hayır. Can kurtardı be. Kurtardı be.
<laughs>
Sola atayım dedim. Kurtardı.
Abi süper ya.
Olsun, ben şuradan bir yazayım sana.
Hayır.
Hadi be.
Abi Ilgaz anca bir tanecik gol atabilirim.
He got to it, punched it away.
Hadi be. Ya nasıl kaçırdın onu ya?
Boş kale, boş kale.
Ya hadi be. Nasıl kaçırdın onu ya?
Boş kale.
Kardeşim ya.
Boş kale bakayım. Evet, sonucunu. Şöyle.
Kaylan.
Firmino.
Ananin.
Oha!
Good movement to get to it.
Abi nereye atıyor ya?
Hey al onu, al onu, al onu.
Roy Sneijder.
Uf, bravo, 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 bravo. Hayır lan. Lan topu al. Lan geri zekalı. Kayın. Kayın ayağına.
Hayır.
Kayın lan.
And uh, the cross has been made.
Uy, son anda kayarak müdahaleyle topu ka- kaptım. Siz koşun ki koşun, siz koşun.
Abi.
Burak'ın önüne doğru çok fazla öne gitti.
Orada açamaz ki.
Hadi be.
He jumped over that sliding challenge.
Özür dilerim götüreyim yani.
Can dağ, ay Can diyorum. Kaan dağlara taşlara gönderiyordu. Muslera ne yaptın ya? Oh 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 oh.
Oha, rövaşata mı? O ne?
Maşallah.
Oha.
Aa, vallahi yapay zeka gitti kardeşim.
Kim o lan?
Hadi ver şuna, ver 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 ver. Hadi al onu, al onu.
Abi nereye atıyor ya? Birinci
Arkadaşlar ilk yarı bitti. İlk yarı kaç kaç?
Time is two.
İlk yarı iki sıfır ben yeniyordum.
Ya Ilgaz abi var ya.
Kaan yeniliyor.
O kadar, o
Towards, and it's been difficult.
Kaan maç başlıyor.
kadar izin veriyorsunuz.
Kaan maç başlıyor.
To start the second half, Galatasaray have been the better side in the it's reflected on the scoreline.
Başlayalım biz şöyle. Şöyle geçeyim Kaan'ı. Şöyle şuradan şöyle geçeyim derken olmadı.
Ben buradan gol atmaya çalışayım şimdi.
Olmadı.
Olmadı.
Felipe Melo.
Şöyle.
Sliding hands and given back to him.
Hayır.
Oh, he's through.
Burak
Direkt.
This isn't for him, Alan, is
atıyordu.
Direkt.
it?
Olmadı.
Hadi bakalım. Hay, oha be.
Abi direkt bana atıyorsun.
Abi ben sana falan atmıyorum.
Evet.
Well, the back four was beaten, but that
Oha.
Kaan uzaklaştırdı.
goalkeeper.
Kameraya gönderdim topu.
Taç bende.
Bruma.
Ama hiçbir yerden geçemiyorum.
Hadi ya.
Oh.
Alın, alın ya. Aa, top bende.
Ya. Abi ya ben sana pas veriyorum.
Felipe Melo.
Olmaz böyle. Olmaz böyle, koş. Koş.
It's a quick break, in with a chance.
Hop.
Olmadı be.
And still the home fans continue to disrespect us.
Ne diyor lan bu? Hayır, hayır, hayır.
Good defensive play from the cross.
Olmaz.
Kaan tekrardan dağlara taşlara gönderdi.
Ya ne yapayım ya? Kale atma, şey, kaleye göndermek mi yok ya? Kale ya boş ver, boş ver. Gene aynı ya. Ama bu sefer top bende.
Paslı git, paslı.
Bu sefer de bana top.
Bekle biraz pas, pas ver.
Bu sefer de bana taktik veriyor. Oha.
Felipe Melo.
Abi fazla bir şey verme. Zaten ben
Hadi be.
Could be a yellow card here for that foul.
Abi ne oluyor?
Ee, free kick var.
Ben mi kullanıyorum ya?
Şuradan vurayım ben ya.
Bana bak, kalenin orada. Hop.
Well, he tried his luck through
Kalecinin
Kötü vurdum ya, kötü vurdum.
but the goalkeeper had no problems at all.
kalecinin kucağına gönderdi topu biraz. Yürü.
It's one back.
Of, kafaya bak. Bayağı iyi kafa vurdu.
And here's the shot.
Hadi be.
He's had a crack here. Well, it was all about making the right connection. He just couldn't quite manage it.
Vurma.
Vurma vurma. <laughs> Nereye atsam nereye atsam. Şöyle vuralım. Abi oha be.
Üçüncü gol geldi. Üçüncü gol geldi be.
Abi. Abi ben X'e basıyorum. Senin adamın üstüne gönderiyor.
X pas. Arkadaşlar Kaan'ı üç sıfır yeniyorum şu an. Artık ketçaplı suyu da içer.
Ya ketçaplı suyu içerim de.
Adolfo Müller, strike that was. Just put his foot to it, qualified the corner.
Ketçaplı suyu içerim de belki ama ya kusabilirim yani.
Kaan hadi başlıyor bak, başlıyor.
They are in the box seat now after that goal.
Anladım. Lan nereye gidiyorsun oğlum? Uzaktan deneyeceğim artık ben ya. Uzaktan deneyeceğim.
Oğlum hiç atamıyorum bak uzaktan. Bence uzaktan vermek yerine paslı git.
Abi taktik verme, taktik verme.
Emenike is caught offside.
Ne yaptın ya? Ha, offside varmış.
Oley be.
Offside.
Ya ben sen mi kullanıyorsun?
Sen oğlum sen offside.
Sen offside.
Well, he's lent the ball to his mates. He's got it back again. Great passage of passing play there.
Oha be. Oha ne yapıyor benim adamlar?
Hadi be, kaleye gidiyordum tam. Ne güzel.
Really strong and clean tackle.
Ya ya oha. Abi faul bu ya.
Gökhan Topaloğlu is the referee who stopped play for a moment.
<laughs> Acayip bir foul yap. Oo, artistlik yapma bana Diego. Diego Miego anlamam, dalarım sana ha.
Ya.
He takes him off, and they're going to Have to play now without Alan.
Lan ver sarı kartı. Ver sarı kartı. Ana bir de kırmızı kart verdi.
Selçuk İnan'ı var. Selçuk İnan'ı bir de ha.
Arkadaşlar kırmızı kart verdi hakem ya bana.
İlk defa ben.
Galatasaray'a kırmızı kart verdi, olmaz böyle şey.
İlk defa ben. Galatasaray'a kırmızı kart veriyor. Galatasaray eziktir.
No doubt, Alan, we came here expecting
Arkadaşlar Kaan Galatasaray eziktir diyor da e, lütfen yorumlarda yazın Galatasaray mı Fenerbahçe mi daha iyi diye.
fast and furious and fairly level. Expect this. I mean, on paper, they're two
Tabii ki de Fenerbahçe yani.
Kaan.
evenly matched teams, but uh,
Evet kaleye gitti, kaleye gitti, vurdu.
Goes for goal!
Volkan'ın
Tam
The keeper's
göbeğine.
tam Volkan'ın kucaklarına kucağına gönderdi.
reached that shot.
Kucaklarına diyorum. Nasıl bir mantık varsa artık. Hadi be yürü be. Abi bir de şu sahanın şeylerine bak, biçilmiş falan böyle.
Felipe Melo.
Böyle
Alex Telles.
Alırım o topu, alırım o topu.
Hadi be.
Alırım o topu.
Ben de alırım o topu.
<laughs> Hadi be.
Felipe Melo.
Felipe mi?
Hadi be yürü.
Sneijder.
Yürü. Abi.
Burak! Burak! Vurdu! Kaleci Volkan maşallah.
Team is lining up for the corner.
Abi bu bu Fenerbahçe çok iyi ya.
Emin misin?
Evet.
Bence o kadar emin olma.
Hadi be.
Oh, it's out of play off the play.
<laughs>
Hadi be. Kimde top? Ha.
Kimden lan ben de mi?
Fenerbahçe'deymiş.
Abi biriniz gelin be. Şurada kaleci. Hadi yürü. Vur ileri. Abi nereye atıyorsun be?
Oğlum bak benden sana tavsiye, düzgün git yani.
Abi ne yapayım?
Vallahi su içmek istemiyorsan düzgün git.
Alex Telles.
Abi içmek istemiyorum tabii ki. Mesela ketçaplı su.
E o zaman düzgün git.
And hits it!
Ne yaptın ya? Dağlara taşlara gönderdin.
So to speak, because it's such a
Ben mi?
Ben ben.
clever of a shot to his weaker foot.
Ilgaz Sönmez dağlara taşlara gönderdi.
And he should be able to do better, even though it is his weaker side.
Top Kaan Volkan'da. Bir numara, bir numara. Abi gene mi ya?
Shots on here.
Ve dördüncü gol geldi. Arkadaşlar dördüncü golümü de attım.
Abi.
Kaan kesin içer.
Ya çok eziyim ya.
Tamam geç hadi geç.
Ya. Bu ne ya?
Evet.
Hadi geç geç geç.
Burak mı? Kim attı?
The best. He's made them pay.
Burak Yılmaz attı golü.
Completes a wonderful hat-trick.
Burak'la ilgili şimdi bir şey
Just widens the margin in this one-sided match.
Evet Kaan başladı. Başladığı anda da topu ben aldım. Bir gol daha mı geliyor? Bir gol daha mı geliyor Ilgaz'dan? Ilgaz kaleye gidiyor.
Ilgaz Don.
Kaleye gidiyor. Kaleye gidiyor. Vur. Vuramadı.
He's taken a touch from the player to go over the line.
Vurdu ama dışarı gitti.
They've got the ball rolling again.
Benden bir şey
Yaptı ortasını. Kafalık. Ama evet.
Kafalık.
Vurdu.
Oh be.
Defanstan.
Set.
Defanstan kornere gidiyor.
Coming up again now, Alan.
Kullanacak korneri Galatasaray.
Oo. Abi burada gol atma be.
Sneijder vurdu.
Burada gol atma. Atamazsın ki zaten. Atamazsın.
Felipe Melo. Felipe Melo.
Helal. Helal be Volkan.
Volkan'ın üstüne.
Volkan helal be. Abi nereye attı be?
Wesley Sneijder.
Hadi be.
Top al.
Bak top sürdü.
Hadi.
Top alın.
Oha.
That's quick-witted play, but quick movement as well to avoid the slide tackle.
Kaan gidiyor, Kaan gidiyor. Kaan vurdu.
Vur be.
Muslera.
Save. And he shot was a decent enough one, but too straight.
Muslera.
Ben de ilk ilk kez FIFA iki bin on beş oynuyorum.
Arkadaşlar Kaan da ilk kez FIFA on beş oynuyor PlayStation dörtte.
Hadi be.
That's a good save.
Ee, o yüzden kötü oynuyor tabi.
Aynen yani.
Ama cezayı.
Ilgaz da beni konuk olarak aldı.
Ben de Kaan'ı konuk olarak aldım bu videomda.
İşte bana
Güzel olur dedim cezalı bir video.
işte bana işte ketçaplı su içirecek illaki.
Done well to avoid the slide tackle.
Ketçaplı su içelim dedim.
Could be it.
Ceza olarak.
Abi nereye atıyor be?
Neye bastı? Kaan herhalde X'e bastı.
Looking at the fans.
Abi ya.
<laughs> Yuvarlak yerine X'e bastı. Şut yerine pas attı.
Ne oldu be?
X'e bastı. Yuvarlak. Özür dileriz arkadaşlar.
Unbridled joy.
Bir sorun oldu.
Yeah, and uh, I think you've got to appreciate these matches because they don't come along all too often.
doksan artı beşteyiz. Maç birazdan bitecek.
Ya yani şimdi yani hmm, maç bitti ki maç bitti. Yani içeceğim o, içeceğim o şeyi.
Son gol Burak Yılmaz'dan mı geliyor? Burak doksan artı beşte beşinci golünü atıyor.
Ya bu kadar eziklik olur mu be?
Süperdi.
Bu kadar eziklik olur mu be?
Burak Yılmaz beşinci golünü atıyor. Fenerbahçe'nin sonunu getiriyor.
And what a strike that was.
Evet.
It's just arrow.
Burak Yılmaz attı.
Ya abi yenildim be. doksanıncı dakika oldu ve ne oluyor?
Kaan.
Ne oluyor? Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı.
Ya bir dakika bir arkadaşlar çok özür dileriz.
Hiçbir şey olmadı.
Well, this is an extraordinary.
Evet maç devam ediyor derken maç bitti arkadaşlar.
Devam ediyor maç.
Kaan ketçaplı suyu içecek. Evet arkadaşlar bir dakika siz cezayı alıyoruz.
Seen a game here, Alan, where one team has had the ball and the other.
Arkadaşlar cezamız ketçaplı su görüyorsunuz.
Yeah, there was uh, things have which was surprising given the two sets of players.
Ee, bir dakika arkadaşlar.
Well, there was really only one team in that game, and their fans
Evet arkadaşlar Kaan ketçaplı.
Abi çok bunu içemem yani.
Tamam birazını iç.
been just
İç iç.
Evet, ne kadar içtin? Arkadaşlar büyük bir bölümünü içmiş, şimdi de acıyı çıkarmak için su içiyor.
Ay.
Çok iyi. <laughs> Çok güzeldi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben ketçaplı sos severim de bu ketçap acılı değil ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, farklı videolarda, farklı bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.